Ya seni böcek gibi ezeceğim şapşal suratlı. Ha?
O pis eldivenlerini torunumun üzerinden çek.
Büyük baba.
Gwen, sen iyi misin?
Evet. Hey, o benim mi?
Hayır benim. Onlarla dolu bir kasam var.
Ses kimliği doğrulanmalı.
Ben torunlarımı çok seviyorum. O makine neyden yapıldıysa tam da tabletim gibi.
Yani eğer onu suyla vurursak belki de onu yok edebiliriz.
Kesinlikle. Al hadi, hazırlan Şerif. Yenmemiz gereken bir kanun kaçağı var.
Oh, vay canına, bu fikri acayip sevdim.
Hay aksi, nereye gittin Tennyson?
Smite! Seni kasabadan def edeceğim teneke kutusu.
Aa, bunu görmek isterim.
Silahlarını hazırlamak isteyebilirsin yağlı kafalı.
3, 2, 1, davran!
Ah, su mu? Bu son teknoloji şey su geçirmez değil mi yani?
Sızlanmayı bırakıp bana bir izin verirsen halledeceğim.
Aa! İleri marş!
Bize büyük silahlar lazım.
Duydun mu ufaklık?
Aha, duymam mı?
Oh, bu pek iyi değil.
Onu su kulesine doğru sürükleyin. Şu teneke kutuya banyo yaptıralım.
Kontroller arızalı. Onları lazerle vur da sihirli teknolojinle onları havaya uçur.
Ya yapamıyorum ki, silahlar falan hep bozuldu.
Senden hoşlanmadım. Hem de hiç hoşlanmadım.
Ya tabletim ıslanıyor. Çabuk pirinçle gömleğimi alın.
Pirinç mi? Pirinç mi?
Evet, başardık büyük baba.
Buharlı Smite'a kasabanın sahiplerini gösterdik.
Evet. <laughs> Gidin buradan ve bir daha...
Dönmeyin. Oradaki Kevin mi? Onca zamandır Buharlı Smite'la mı çalışıyordu?
Şimdi aklıma yattı. Smite'ın bana şapşal surat demesi tuhaf gelmişti.
Aa, nasıl kaybettik ya? Senin eski zamanlara takıntın olmasaydı onları yenmiştik çoktan.
Hayır. Her şey senin modern zamana uyma çaban yüzünden oldu. Eğer bu işte yıllardır öğrendiğin bir şey varsa o da her zaman B planını hazır tutmaktır.
Evet, hadi ezelim şunları. Hadi şu sözünü ettiğim bombacı güvercinleri salalım.
Kesinlikle. Şuradaki kaldıracı indir. Bir daha sakın işlerime burnunu sokma yağlı kafalı.
Seni titiz hurda civata kutusu.
Oyun zamanı sona erdi. Bu soytarılıktan bıktım usandım artık. Şimdi size buharın üstün gücünü göstereceğim.
Oo, buhar mı dedin sen?
Ne evet öyle dedim. Aynen öyle.
Bu makine inanılmaz. William buraya gel, fotoğraf çektirmek istiyorum.
Nihayet takdir kazandım.
Oo, harikulade.
Haftaya kasabaya gelecek misiniz? Burada bir buhar festivali olacak ve kömür ve buharın elverişliliği üzerine bir konferans vermenizi istiyoruz.
Gerçekten mi? Bu şahane bir şey olur. Aa, evet elbette beyler. Hadi cezaevine gidelim. Sevgi dolu buhar tutkunlara endişelenmeyin. Geri döneceğim. Hoşça kalın.
Uuu, iyi kovboy işi çıkardınız çocuklar.
Sağ topota karşı su kullanmak gerçekten pratik zeka işiydi büyük baba.
<laughs> Evet, hala yeni bir tablet borçlusunuz.
<laughs>